Merhaba arkadaşlar. Sizlere bu videoda gördüğünüz ölçü çizgilerinin, mesela burada bir diagonal bir çizgi var. Bunları nasıl değiştirebileceğimizi, nasıl büyütüp küçültebileceğimizi göstereceğim. Burada gördüğünüz üzere bu şekilde bir ölçülerimiz var. Buradan ölçümüzü seçip Edit Type dediğimizde burada Tick Mark bölümünden bunları değiştirebiliyoruz. Mesela dolu nokta gördüğünüz üzere veya içi dolu ok şeklinde. Ama burada şöyle bir sıkıntı var. Örneğin burada dolu nokta 3 mm olarak verilmiş. Bu 1 bölü 50 ölçekte dahi gayet büyük görünüyor. Bu da çıktılarda çok hoş durmaz. Bunu nasıl küçültebileceğimizi göstereceğim. Buradan Manage sekmesinden Additional Setting'e giriyoruz. Burada Arrowheads sekmesine tıkladığımızda böyle bir pencereyle karşı karşıya geliyoruz. Buradan 3 milimetreyi seçip Duplicate diyerek 1 milimetrelik bir şey oluşturmayı istediğimizde buradaki tick size kısmından 1 milimetre seçiyoruz. OK deyip kapatıyoruz. Hala büyük görünüyor çünkü değiştirmedik. Tekrar seçip Edit Type deyip burada fillet 3 mm yerine 1 mm seçtiğimizde gördüğünüz üzere noktalar küçüldü. Bu şekilde istediğiniz ölçü kafasını istediğiniz boyutlarda ve şekillerde düzenleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.